Peygamberimize şöyle sordular. Ya Resulallah, bir topluluğu seven fakat onlara yetişemeyen kimse hakkında ne buyuruyorsun? Peygamberimiz şöyle cevap verdi. Kişi sevdiği ile beraberdir. Bu hadisi şeriften şunları anlayabiliriz. Sahabe aslında bir insanın sevdiği kişilerle aynı seviyede olmayıp onların yaptıkları güzel amellere yetişememesi durumunda ahirette ne olacağını sormuştur. Bu, sahabenin cennet ehliyle birlikte olma arzusunu ve amellerinin yetersiz kalacağı endişesini yansıtmaktadır. Sevgi, sadece bir duygusal bağlılık değil, aynı zamanda bir yöneliş ve bağlılık biçimidir. İnsan kime veya neye gönül vermişse, ahirette de onunla beraber olacaktır. Bu nedenle Peygamber Efendimiz'e olan sevgi, her müminin yüreğinde bulunması gereken temel bir duygudur. Peygamberimizi sevmek ise, onun yolunu izlemek ve sünnetine sarılmakla gösterilir.